Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir zamanlar herkesin bildiği bir tane oyun var, hatırlatırım. Şu oyun var ya, bak bak bak, maplere bakın. Hatırlar mısınız? Bunun grilisi dur, çıkar şimdi karşı. Sonra ben açarım olurum. Hop bakalım. Evet arkadaşlar, oyunu oynayalım. Konuşmayı unuttum. Bakın arkadaşlar, karpuz. Ben beni de manyak olacak. Allah, çok mutluyum. Artık yok. Oyunun amacı bu. Evet arkadaşlar, oyun anlayacağınız dünyanın en salak oyununu oynuyoruz. Bakın arkadaşlar, şimdi ne yapacağım? Oyunu patlatacağım. Video çökecek. Bir daha beni göremeyeceksiniz. Nükleer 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 nükleer. Arkadaşlar bu oyun bana göre en salakça oyun. Oyunu mecbur artık çekeyim. Bakın arkadaşlar, iki tane burada baba baba. Şuraya yaşayanlar yaşadı. İşte. Ya oradaki adamı var ya arkadaşlar, vırtçı çıktı vırtçı. Tüm bombalar adamın üstüne patladı be. Daha patlamayan bomba bile olabilir. Arkadaşlar size adamdan kalanı göstereyim mi? Hı. Az etçuk kan değil mi? Bakalım mı? Adamdan kalan tek şey etçuk ama bakın. Etçuk orada biraz kan kalmış. Adamın gerisi eridi eridi. 3 tane koydum adam. Hop. Hı. Buraya biraz daha arkadaşlar bomba koyak. Bakın arkadaşlar, oyun dünyanın en salak oyunu benim için. Ne gerek var bunun için? Of of, eşek senin ağzında. Ah ah, dur lan, adamları şey yapsa geberirler. Çabuk geberen adamlardan. Yani arkadaşlar böyle bir bombanın etkisinde kalan kim ölmeye? Yani akıl var, mantık var. Hepimiz gebeririz. Dünyayı şimdi yok ederim aslında da oyun gerçek hayatta olsa. Ama öyle bir şey olmuyor. Of. Yoruldum, yeter. Ve gum. Aa, bakın gördünüz mü?
<laughs> Aa! Ne yaptım ben? Arkadaşlar, gördünüz mü uçuşlarını? Ve adamlardan kalan tek şey. Ne kadar mantıklı değil mi? Dünyadan kalan tek şey. Hiçbir şey. Her şey var. Hala. Ve sudan kalan tek şey. Su da hala tam. Ve arkadaşlar adamları silahla öldürebiliyorsunuz. Bakın göstereyim. Zamanı durduramıyorsa ben öldüremiyorum. Bakın. Bir adamın canı daha full ha. Bakın ölmüyor. Suya düştü. Durun çıkarım. Allah. Aa, kan var mı sen hiç? Bakın. Ölmedi. Kanka sen beyninden mermi yedin daha yine. Nasıl ölmezsin? Bir zahmet ki öl artık. Ölmedi benimki. Görünüz. Bak ama bacağına sıktığım hazır yaralıyken ölmüyor. Maşallah adam hala canlı. Ya bir geber. Ana delik deşik oldun. Kanka. Sonunda bak şu son mermiyi sıktım, geri alıp gidersiniz. Bırak. Ve öldü. Ne kadar malcı bu oyun ya. Arkadaşlar videonun açıklamasını gördünüz zaten. Videonun açıklaması, yani videonun adı dünyanın en aptalca oyunu. Evet. Çünkü çok aptalca. Aptalca oyunu değil de yani. Neydi lan? Lan unuttum. Yapacağım şeyi unuttum. Dünyanın en mantıksız oyunu. Ha hatırladım. Kana bak kana, öyle kan mı olur oğlum? Aa bu adamın bacağı temizlendi de adamın bacağı aşağıda kalmış lan. Aa bak adamın bacağı mı kolu mu? Bacak! Nerede lan bacak nerede? Bacak. Gördüğünüz gibi çok mantıklı bir oyun. Ama ben yine de bazenleri oynuyorum niyeyse. Oyun ama mantıksız ama alışkanlık yapıyor. Bakın arkadaşlar benim kullandığım şeyler kendi telefonumun kendi şey video programı, ondan çekiyorum. O yüzden kameram yok ve büyük ölüm. Kimse olmadı. Ha beni uğraşacak. Tamam anladım kardeş, anladım. Eşek senin ağzında fırın mı yapar indi? Yerimle ağlar. Neyse arkadaşlar. Bir videonun sonuna gelmeyelim. Ay mami. Çünkü arkadaşlar videoyu bitirmeyeceğim.
Arkadaşlar o şeyin gitmesi için bakın internetimi açmam lazım. Arkadaşlar iyi bakın. İyi bak. Bak bacağına iyi bak. Of of. Bakın. Eşek senin ağzında. Ne oldu lan? Normalde ölürsün. Çakal. Ayak gitti arkadaşlar. Ayak kesildi. Ben Doktor Derviş Kerem Taşdemir. Şimdi senin hayatın da gidecek. Hayatın kararı kanka. Kanka hayatın kararı. Kanka iyi misin? Kanka öldün. Kanka artık yoksun. Silah eridi. Ha yok, aşağı düşüyormuş. Silah eridi diyorum ya. Aha bakın arkadaşlar. Hatta adamın öldüğünü nereden anlıyoruz sana söyleyeyim mi? Rahat öldü zaten de. Biz gene bir emin olarak. Ölmesi daha iyi tararız. Şuradan direkt kalbini aç. Açın kalbini. Ha bakın. Kalbi karardı. Karardıysa ölmüş oluyor arkadaşlar. Anladınız mı? Şimdi artık tamamen yok olacak. Değil mi? İyi bakın, anladınız siz. Ah, hı, hı. Bakın arkadaşlar. Direkt yerin yanında patlattım. Bak. Vücudu yok oldu. Tamam mı? Şunu patlattım. Direkt adam yok oldu. Abo! Hala patlıyor. Abo şiret. Adamlar kalan. Sana kol mu bacak mı birleştiler mi bunlar? Ne oldu oğlum bunlara? Ne düştü lan aşağı? Değil mi? Ha yok, onlar birleşmiş bir ayakmış. Bakın tamam. Yok olmuyor. Bak burada. İyi. Neyse arkadaşlar, videonun daha sonuna gelelim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Videonun sonunu atom bombasıyla bitiriyorum. Oy.